Merhabalar sevgili Başak ve yükselen Başak Burcu arkadaşlarım. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah ki iyisinizdir ve mutlusunuzdur. Bugün yine çok güzel bir içerikle, çok güzel bir yorumla, aslında sürpriz bir yorumla karşınızdayım. İnşallah ki beğenirsiniz. Beğeni ve desteklerinizi bekleyeyim. Hala kanalıma abone değilseniz bu şahane videodan sonra abone olmak, beğenmek, yorum yapmak tamamen belaştır. Size uyanları sevgiyle uyumlanıp uymayanları çöpe atmanızı tavsiye edeyim sevgili Başaklar. Evet canlarım, şahane bir videoyla, şahane bir açılımla karşınızdayım. İnşallah beğenirsiniz. Ve fark ettim ki benim bildirimlerim size çok geç geliyor arkadaşlar. Ne yapacaksınız? Kanalıma abone olduktan sonra lütfen o butonu var ya, onu aktif edin ve attığım videolardan ilk siz haberdar olun. Bu sizin fincanınızın içi. Canlarım, ciğerlerim, sizler de benimle beraber görün. Sevgili Başak, yükseleni Başak ve şöyle bir karar aldım arkadaşlar. Hangi video çok izlenirse o hafta o videoya iki tane jest yapacağım. Şimdiye kadar oğlaklar izlendi. Oğlakları yüklemeye devam edeyim jest videolarını. Hangi video? Şimdi Başak olsun, Aslan olsun, Akrep olsun önemli değil. Bundan sonra hafta sonunda bakacağım. Bütün burçları yüklediğimde bakacağım hangi video çok izlenmişse o videoya iki tane jest yapacağım. Bir aklımdaki kişi, bir de özel bir video hazırlayacağım sevgili Başaklar. Şimdi sevgili Başaklar, toplu bir paranız var. Maşallah, subhanallah. Bu toplu parayı zaten uzun zamandan beri bekliyordunuz. Uzun zamandan beri istiyordunuz. Ve bunun için çok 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 mücadele ettiniz. Ve bu mücadelelerinizin sonunda anladınız ki bu paraya ulaşmak için çok zorlu zamanlardan geçmişsiniz. Depresyon yaşamışsınız. Ve bu maddiyat her neyse buna ulaşmak için çaba, emek vermişsiniz. Ve unutmayın ki ben her videomda söyleyeyim, mucizelere inanır mısınız bilmiyorum ama mucizelere inanın, mucizeler ansızın gerçekleşir. Buyurun, toplu paranız gelir ve bu toplu parayı aldıktan sonra bu ne için olabilir? Bir tazminat olabilir. Veyahut da ailede bir diyelim ki şey vardı, hani bu miraslık durum, böyle bir şey vardı ya da hakkınız olan bir şeydi ve bunu sonunda aldınız. Velhasılı kelam Hatice'ye değil de neticeye bakarsak paranız elinize geliyor. Mübarek olsun. Onun haricinde biri var kafası karışmış. Çok ciddi boyutta kafası karışmış. Sürekli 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 özellikle 8 aydan beridir büyük bir sıkıntının içerisinde. O bu sıkıntının içerisinden bir türlü çıkamıyor. 2 kişi, 3 kişi, 4 kişi fark etmez. Herkese ayrı ayrı bu sıkıntıyı anlatmış. Beni bu sıkıntıdan kurtarın. Beni bu girdaptan kurtarın. Ve şu an iki büklüm. Bakın, iki büklüm bir şekilde bu sıkıntılara bir çare bulmaya çalışan bir kişi.
Ailecek oturup konuşulacak. Hatta ailecek değil sülalecek oturulup konuşturulacak ve bu konuya tez vakitte bir çözüm bulunacak. İki kişinin bir kavuşması var. Çok güzel bir kavuşma maşallah subhanallah. Bakın arkadaşlar, uzun zamandan beri hayal ettiğiniz, murad ettiğiniz, özellikle artık böyle rahatlamak istediğiniz, ferahlamak istediğiniz bu konu her neyse bir kavuşmanız mevcut sevgili Başak ve yükseleni Başak Burcu arkadaşlarım. Onun haricinde bir aslan sembolü çıkmış, aynı anda bir oğlak sembolü çıkmış. Ya aslan ya oğlak, ikisinden biriyle bir evlilik görünüyor. Bu hafta bununla alakalı güzel bir müjdeli haberiniz olabilir sevgili Başaklar. Yol ayrımına gelmiş iki kişi. Bunlar ikisi ortak. Uzun zamandan beri, yaklaşık 5-10 yıldan beri aynı işi yapan, aynı yolda yürüyen ama nedense birinin ailevi mevzuları yüzünden işler biraz sarpa sarmış. Daha önceki kazancının hemen hemen yüzde yarısının yarısının yarısına düşmüş. O gel gelelim ki bunlar artık bir yol ayrımına gelmiş. Hani sen bunu yaptın, ben bunu yaptım. Kavgasız, dövüşsüz, sıkıntısız, stressiz. Arkadaşım bugüne kadar beraberdik. Bundan sonra beraber olamayız. Biz bu yolu beraber yürüyemeyiz ve bir yol ayrımı görünüyor sevgili Başaklar. Onun haricinde askerlik bir mevzu ama bu mevzu biraz çetrefilli. Çünkü askere giden kişiden yaklaşık uzun zamandan beridir bir haber alınmamış. Şu an güzel bir telefonunuz var ve bir anda askerinizi bakın kapınızın önünde zilinizi çalarken görebilirsiniz. Maşallah, subhanallah. Bir düğün var gitmek istediğiniz ama buraya neden gitmemek gerektiğini düşündüğünüz o konu. Şu an evliyseniz, nişanlıysanız veyahut da sevdiğinizle beraber gitmeyi planladığınız bir düğün. Daha önceden buna benzer bir şey yaşamış olabilirsiniz. Hani onun geçmişi senin geçmişin. Yani geçmişte bir kişiyle orada karşılaşacağınızı ve bu durumdan çok rahatsız olacağınızı ve rahatsız olduğunuz konuda bütün moralinizin alt üst olacağına kanaat getirmişsiniz. Ama size bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? Dün bile bir geçmişti değil mi? Dünü bile unuttuk. Bugüne niyetlenmemiz lazım ve yarın için yaşamak için, gözümüzü açmak için Allah'a dua etmemiz lazım. Ve ne diyorum? Geçmişin yükünden kurtulmanız lazım. Bu sizin ileriki dönemlerdeki ciddi problemlere sebep olabilir.
Biri var işin içinden çıkamıyor ve bu konuları irdeli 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 bir türlü işin içinden çıkamıyor. Ve aranızda böyle kendine değer vermeyen bazı arkadaşlarım olmuş. Sanki böyle var ya, sabah uyandığımda hiçbir şey yapmayayım, işe gitmeyeyim, takatim yok ve benim bu kadar emeğim boşa gidecek. Ben bunun kanaatine vardım. Nereden bilirsiniz? Emeğiniz boşuna çıkacak. Geleceği bir tek Allah bilir. Sen, ben, o, bu biz bilemeyiz ki, bizler aciz insanlarız. Nasıl bileceğiz? Ne yapacaksan kendinde değerini yitirmişsen öncelikle kendine değer vereceksin. Ben demeyi öğreneceksin sevgili Başak. Bu birinci etken. İkinci etken de aynada kendine baktığın zaman daha mutlu olduğunu, daha başarılı olduğunu ve daha çok başarılara yürüyeceğinin kanaatine varacaksan. Arkasından mucizelerini bekleyeceksin. Çünkü kötü düşünmek kötüyü getirir. Ama iyi düşünmek iyi getirir sevgili Başak ve yükseleni Başak Burcu arkadaşlarım. Arkadaşlar resmi bayraklı bir yerde bir işiniz var ama burası konsolos gibi bir şey. Şöyle söyleyeyim bunu da. Yurt dışına gitmek istiyorsanız iş için, eğitim için, tatil için, evlilik için neyse sanki size güzel bir belge gelmiş ve bu belgeyle beraber yaklaşık 3 aydan beridir mücadele edirsiniz ve bu mücadelenizin sonunda Allah'ın izniyle ya Allah ya Bismillah deyip buraya gidip bu evraklarınızı yürürlüğe koyacaksınız ve bununla beraber büyük bir sadaka elinizden çıkıyor sevgili Başak ve yükselen Başak Burcu arkadaşlarım. Birisi var hiç tatmin olmuyor. Hiç tatmin olmuyor. Ne yaparsanız yapın bunu tatmin edemezsiniz. Ve tatmin edemediğiniz için de sanki bu süreci tek hamleyle bitireceğinizin kanaatine varmışsınız. Yani şöyle söyleyeyim. Tek süreç, tek hamle, tek nokta atışı yapacaksınız ve bu sorundan sonsuza dek kurtulacaksınız sevgili Başak ve yükseleni Başak Burcu arkadaşlarım. Artık bir şeylerin farkına varmanız süper olmuş arkadaşlar. Çünkü bunu da neden söyleyeyim? Bazı arkadaşlarım hala lay lay lomun derdinde ve bu lay lay lom size hiçbir şey kazandırmayacak sevgili Başaklar. Bu da sizin tabağınızın içi sevgili Başak ve yükseleni Başak Burcu arkadaşlarım. Öncelikle halletmeniz gereken konular var. Bu konulara sanki böyle var ya beyin gücünüze yeni bir sistem ekleyeceksiniz. Yani demem o ki bilgiyi bilgeliğe dönüştüreceğiniz bir dönem ve güzel gelişmelerle birlikte açık açık konuşulacak konular var. Ve bu konuların arasında birinin de büyük bir başarısı var. Bu her neyse sanki var ya bu kişi azmiyle kendini aklayacak. Daha önceden çok hata yapmış, çok böyle çetrefilli şeyler yaşamış ama şu an ondaki azimle beraber kendini aklıyor. Bir telefon haberi var. Bu telefon haberi neyse bunları duyunca şok olabilirsiniz. Sanki böyle var ya her şey bir bir açığa çıkacak ve siz tuttuğunuzu koparacak cesaret bulacaksınız bu telefon haberiyle.
Korkularınız var, endişeleriniz var, büyük büyük sıkıntılarınız var ama şunu unutmayın sevgili Başaklar, senin olan sende kalacaktır. Nefes gibi muhtaç olduğun sende kalacaktır. Sıkıntıları bitiren konuların var ve bu konulara odaklanacaksan, bunları çözeceksin. Şimdi rahatlamak için kararlı olan Başaklar var. Özellikle gözü kapalı evet dediğin o konuları birden gözden geçireceksin. Çünkü niye? Sinsirellalara dikkat etmemişsen. Olması için dua ettiğin ve o dualarda bir mucize beklediğin, özellikle bu mucizeyi sanki üçlü geçen bir dönemde alacağın ve bu mucizeyle beraber hangi işin içinden çıkamadıysan, hangi konuya karamsar baktıysan, özellikle özellikle alacağın destekle beraber bunu başaracaksan ve sanki böyle var ya tamamlanma duygusu hissedeceksin. Onun haricinde sevgili Başaklar dikkat edin, kilo, eklem, kas ağrılarınız aktif olabilir. Bu dönemde biraz sağlık sıkıntılarına dikkat edin. Bu sizin zorlanacağınız bir dönem olabilir. Onun haricinde bir anda kapalı kapılarınızın açılması, bu da sizin şok olacağınızın bir döneme girdiğinizin habercisidir. Düne kadar susmuşsunuz ve bu sustukça da çok kaybetmişsiniz ve bununla beraber çok gözyaşı dökmüşsünüz. Ama şimdi azimle mücadele zamanı, sebepsiz tartışmalar, ondan sonra çıkarcı insanlar, kalp kıran kişiler ve onlar bunlar derkene yeni bir döneme ilerlerken sadece her gününü son gün gibi kutlamak isteyeceksin. Verdiğin fırsatların kıymetini bilmeyen insanlar senin enerjini düşürüyor olacaklar. Bu kadarına da pes dediğin ve uzun yollar ve çabalar. Bununla beraber sanki sivri zekanla her şeyi alt etmeye kanaat getireceksen sevgili Başak, yükseleni Başak Burcu arkadaşlarım. Şimdi gelelim tarotlarımıza. Ben çok güzel bir sürprizim var demiştim. Arkadaşlar bu sürprizim de neydi? Bana çok yorum geldi. Abla ne olursun 7 günlük bir kart seçebilir misin? Tabii ki seçerim. Şimdi birinci gün, ikinci gün, üçüncü gün, dördüncü gün, beşinci gün, altıncı gün ve yedinci gün. Şimdi sevgili canlar, ciğerler, başaklar, öncelikle ulak ne demektir? Bir haber demektir. Özellikle haftanın birinci gününde, yani şöyle söyleyeyim. Ben normalde pazartesi, salı kolay kolay video yüklemem. Bunun kanaatine varın. Her zaman değilsiniz ya, bugün haftanın birinci günü pazartesi olabilir. Ben normalde pazartesi ve salı günleri çok nadir video yüklüyorum. Çünkü benim o günlerde çok aşırı randevularım oluyor. Bu bir. İkincisi de arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeceğim ben size.
Videolarımın içerisinde hangisi çok izlenirse o hafta o videoya iki tane jest sözü vermişim. Bunun da bilgisini bundan vereyim. Şimdi öncelikle daha önceden gelmemiş, uğraşılmış ama bir türlü o haber gelmemiş. Özellikle haftanın birinci gününde, yani bu videoyu ne zaman izliyorsanız o zaman kale alacaksınız. 10 gün sonra mı izlediniz? 10 gün sonrayı baz alın. Bir gün sonra mı izlediniz? Bir gün sonrayı baz alın. Yani ne zaman denk gelirseniz o zamanı baz alın. Özellikle birinci günde çok güzel bir haber geliyor ve bu haberle beraber iki tane kutlamanız olabilir. İkinci günde bir yalan. Sanki o olayı sen söylemedin de ben söyledim hesabı. Çok sevdiğiniz bir insanın bir yalanını yakalayabilirsiniz ve bu konudan dolayı onu kendi evinize çağırabilirsiniz. Ve bu çağırdığınız kişiyle beraber karşılıklı konuşabilirsiniz ve onun bütün yalanlarını, sıkıntılarını yüzüne bir bir söyleyebilirsiniz ve bu kişi erkek, kadın değil. Bundan bir şekilde kurtulacaksınız ve sonsuza dek. İkinci günde böyle bir hissiyat sizi saracak. Üçüncü günde kaygı. Yani şöyle söyleyeyim ben size. Daha önceden kaygılandığınız, endişelendiğiniz ve bir durumun içerisinden çıkamadığınız, özellikle sanki böyle var ya hayatım pamuk ipliğine mi bağlı dediğiniz, aslında yönetim gücünüzün yüksek ama sizi psikolojik sorunlara iten insanlardan kaygılandınız ve bu insanları hayatınızdan tez vakitte çıkartacaksınız ve bunun kararını da üçüncü günde vereceksiniz. Dördüncü günde bir kavuşma. Aslında bu bir söz olabilir, nişan olabilir, evlilik olabilir ya da kendi evliliğinizde bir meyve olabilir. Yani bir çocuk müjdesi olabilir. Onun haricinde belki hiç alamadığınız bir araba, bir ev ya da bir iş yeri olabilir. Bununla beraber dördüncü günde güzel bir kavuşmanız görünüyor ve bu kavuşmayı da bir mevlüt eşliğinde yapacak mısınız? Evet, yapacaksınız. Beşinci günde harabe. Şöyle bir düşüneceksiniz. Benim gözyaşlarım vardı. Ben hep sustum. Hep aileme koşturdum. Aile kurma isteğim vardı ama duygularımı bilip kullananlar vardı. Bu bana yapılmaz dediğiniz, aslında ters düştüğünüz konular, özellikle bilinçaltına yerleştirdiğiniz kararlarınız var ya, artık kendinize hükmedebileceksiniz. Bu kararlarınızdan, bu kalıplarınızdan kurtulacaksınız. Ve 5. günde o harabe ile ilgili bir bitiş yaşanacak sevgili Başak ve yükselen Başak Burcu arkadaşlarım. 6. günde teslimiyet. Teslimiyet nedir arkadaşlar? Artık kendi hikayenizi yazacaksınız. Özellikle affet beni demeye korkan insanları affetmeyeceksiniz. Biri var ki gözü her yerde sizi arıyor ama şöyle bir şey de var. Korkmayın, siz hep korkuyorsunuz. Bu kişi beni bırakır mı? Benden gider mi? Duygularımı kullandım, mantığımı kullandım. Her şeyim karman çorman oldu. Acaba üçüncü kişi engeli var mı yok mu? Aslında üçüncü kişi engeli yok. Bu kişi tamamıyla kalben ve ruhen size ait. 6. günde bu hissiyatınızdan kurtulma isteği. 7. günde sevgi. Aslında sevginin üstüne söyleyecek hiçbir şey yok. Sevecensiniz, iyisiniz, toprak grubundansınız.
Evet, yaptığınız işi başarıyla yapacaksınız. Sanki böyle var ya, içinizden, kalbinizden geçen bir dileğiniz var. Bu da parayla alakalı. 7. günde bununla alakalı güzel bir etkinlik, güzel bir gelişme de sizin hayatınızda olacaktır sevgili Başaklar. Özellikle şu an yaptığım açılımla alakalı daha çok kart da çekebilirim. Daha çok şey de yapabilirim. Bunu bana yorum kısmında yazın. Evet abla, bu açılım çok güzeldi. Lütfen daha çok kart istiyoruz ya da bunların devamı gelsin istiyoruz demeniz benim de bu tarz videoları devamlı yükleyeceğim anlamına gelir. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.